Adı Kafkas Yiğidi. iki bin yirmi iki yılının yirmi beşinci tayı. Doğum tarihi on Ocak iki bin yirmi iki. Babası Kafkas Şahı, annesi Ongar. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli yedi santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Egeberk, Hopa Şahı, Büyükkale, Şanslı Kafkas, Yakutiye, Özgür Kafkas, Demirkoza, Benli Sultan ve Boylam isimli taylarla babadan, Kaşif isimli tayla anadan kardeştir.